Hepinize merhaba. 1 Mayıs'tan sonra 2 Mayıs'ta Özgür Özel'in Tayyip Erdoğan'la görüşmesi hala tartışılıyor. Bir iadeyi ziyaret olacağı da belirtiliyor. Bir yumuşama süreci ilan etmiş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu meseleler tartışılıyor. Peki biz ne düşünüyoruz? Ben tabii son siyasi tabloyu özellikle şöyle değerlendiriyorum. Ortaya çıkan tablo benim için şu. Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e 1 Mayıs'ta Taksim'i yasakladı ama 2 Mayıs'ta AKP Genel Merkezi'ni açtı. Bu hakikaten tuhaf bir görüntü. Oysa Özgür Özel kendisinin ortaya attığı Erdoğan'la görüşme isteği yanlışına rağmen bu Taksim yasağı olduktan sonra bile 2 Mayıs görüşmesini reddedebilirdi. Reddetse yine de durumu bir parça telafi edebilirdi. Ancak bana kalırsa hata üstüne hata yaptı ve sayesinde Erdoğan bir ay içerisinde 31 Mart sonucunun etkisini kamuoyunun en azından bir bölümünün üzerinde dengelemeye yönelmiş oldu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın bence ilk hatası şuydu. 31 Mart seçim sonucunu siyasete uyarlama konusunda bir bakış yanlışlığı sergiledi. 22 yıl sonra AKP ikinci parti konumuna düşmüş, chp yaklaşık oyların %38'ini alarak birinci parti olmuş. Bu olağanüstü önemli bir başarı. Bu tablonun en sade yorumu ortada. Yani seçmen fiilen iktidara muhalefete çekmiş durumda ve Erdoğan 10 ay önce Cumhurbaşkanı seçilmesine rağmen, ki anayasaya aykırı biliyorsunuz 3. kez Cumhurbaşkanı oldu. Her neyse 10 ay önce Cumhurbaşkanı seçilmesine rağmen 10 ay sonra seçmen kendisinin partisini birincilikten indirmiş oldu. Bu kadar açık, sade, yalın bir tablo vardı. Ama bu tablo karşısında birinci parti konumuna yükselmiş bir partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının bizim erken genel seçim talebimiz yok demesi gereksizdi. Bu bence önemli bir hataydı. Ama işte böyle yaparak da baştan Erdoğan'a elini açmış oldu, elini göstermiş oldu ve siyasi tabloyu koz olarak değerlendirmeyeceğini ortaya koymuş oldu. Gelelim ikinci hatasına. İkinci hatası da şuydu. Biliyorsunuz Erdoğan'la görüşme konusunu kendisi ortaya attı. Yani bu öyle bir noktaya geldi ki ısrarcı pozisyona da döndü. İlla beni misafir edin gibi bir noktaya döndü. Erdoğan da bunu bence iyi kullandı ve madem çok istiyorsun hadi gel görüşelim demiş oldu. Ve görüşmeden sonraki gelelim üçüncü hatasına. O da 1 Mayıs'ta sergilendi. Önce işte ben Türkiye'nin birinci partisiyim, işte AKP'nin yasağını deler Taksim'e girerim gibi partisine de, sendikalara da, demokratik kitle örgütlerine de hedef Taksim mesajı verdi. Verdi ama ne oldu sonra? İşte sarayın Unkapanı'ndaki barikatları karşısında Hızla geri adım attı ve Taksim'e yürümeye bile çalışmadan geri döndü. Bir gün sonra Taksim'e neden yürümediğini de şu sözlerle açıkladı. Dedi ki, biz şu anda Türkiye'nin birinci partisiyiz. Bunun sorumlulukları var. Polisle yetişip kakışmak bana da partime de yakışmaz. Oysa siyasetçilerin asıl sorumluluğu yapamayacağı iş için yaparım dememesidir. Çünkü yaparım deyip yapmamak, peşinden gelenleri yarı yolda bırakmak siyasette büyük zayıflıktır. Halbuki Özgür Özel öncesinde yaptığı görüşmelerden bir doğru sonuç çıkarabilse, 30 Nisan günü halkı Saraçhane'ye çağırsa ve oradan saraya da seslenerek bakın Taksim'in yanı başından size sesleniyorum diyerek coşkulu bir 1 Mayıs mitingine vesile olsa büyük başarı kazanırdı. Ama bunları yapmadı. Yapmadığı gibi kendisine Taksim yasaklandıktan bir gün sonra AKP Genel Merkezi'nde görüşmeye gidebildi ve bence bu dördüncü ve daha büyük bir hatası oldu. Sarayın Özel'e mesajı açık bir şekilde şu olmuş oldu. Seni Taksim'e sokmam ama sen görüşmek istediğin için sana parti binamı açarım, gel buyur demiş oldu. Tabii Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanının bu duruma bence düşme hakkı olmamalı ama ne yazık ki düştü. Erdoğan da böyle bir ay içinde yenilgisini dengelemeye çalışmış oldu böylece. Özel'in görüşmeden önce Erdoğan'a neler söyleyeceğini açıkladığını biliyoruz. Çeşitli konular sıraladı ama görüşme sonrası nedense kapıda bekleyen gazetecilere hiçbir açıklama yapmadı. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi basına işte görüşme verimli geçti, mesafe alınacak mesajı verdi. Bunlar belki acemilik olarak değerlendirilebilir ancak CHP yöneticilerinin görüşmeyi sanki böyle büyük bir başarıymış gibi propaganda etmesi hakikaten 31 Mart sonucuna en azından haksızlıktır diye düşünüyorum. Çünkü konuşulan şeyler Erdoğan'ın doğurduğu sorunlar. Erdoğan'ın doğurduğu sorunların Erdoğan'a anlatılmasını böyle büyük başarı sanmak ve işte anlatıldı diye sanki çözüleceğini de ummak yani en hafifinden siyasi saflıktır. Erdoğan'ın doğurduğu sorunlar bunlar ve Erdoğan'a anlatılarak çözülebilseydi elbette çoktan çözülürdü. Zira sorunun kaynağı, problemin kaynağı çözümün parçası olamaz. Onun da altını çizelim ve şunu belirtelim. Yani çözüm meselesini anlamak açısından siyasette çözüm anlatmak falan değil. Siyasette çözüm kuvvettir. Kuvveti doğru kullanabilmektir. Sorunlar hele de sorunun kaynağıyla konuşarak değil, kuvvetli eylemlerle çözülür. Zaten siyasette son tahlilde, tabii bir sürü tanım yapabiliriz ama son tahlilde kuvvet toplama ve o kuvveti doğru kullanabilme sanatıdır. Bunları yapmayıp Erdoğan'ın doğurduğu sorunları Erdoğan'a anlatarak büyük başarı yapıldığını sanmak, dediğim gibi hakikaten siyasi saflıktan başka bir şey değildir. Ben bunların bir hata olduğunu düşünüyorum.
İzleyen Cumhuriyet Halk Partili izleyiciler kızacaktır bu söylediklerim ama ben gazeteci olarak görüşlerimi söylemek zorundayım. Kemal Kılıçdaroğlu konusunda da ilk yaptığı hatalardan itibaren bir gazeteci olarak bu uyarıları yapmayı bir gazetecilik görevi olarak gördüm, yaptım. O zaman da çok tepkiler geldi. Hatta 2010'da yazdığım yazılara büyük tepki gösterip seni bir daha okumayacağım diyenlerin <laughs> özellikle 2014'te Ekmeleddin İhsanoğlu vakasından sonra haklıymışsınız dediği noktalara da gelmiş olduk. Mesele burada haklı olmak değil. Biz bu hatalar Türkiye'nin yararına yapılmasın, tekrarlanmasın diye bu uyarıları yapmayı görevimiz biliyoruz. Gazeteci olarak, daha doğrusu yazar olarak, yorumcu olarak ekranlarda derdimiz bu tip yanlışları görerek anlatmak ve yapılmamalısını sağlamak. Bu nedenle bunları söylüyoruz. Kızabilirsiniz. İtirazlarınızı, görüşlerinizi elbette anlatın. Biz de yorumlarda okuyalım. Yanlış gördüğünüz fikirlerimizi eleştirirseniz zaten çok memnun oluruz. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi hafta sonları.